Boş, sağım boş, sağım boş.
Bir pas.
Bir şut Gülozan'dan. Gol!
Haşim Sürmen'den bir takla atıyor Haşim Sürmen.
Var var Mustafa bomboş.
Var var.
Vuramıyor çok.
Faul var mı ya?
Kaleyi gördüm.
Aldı topu.
Mustafa Yusuf.
Maçta kritik dakikalar. Maçta önemli anlar. Sayın seyirciler.
Haşim kaptırdı.
Sakin.
Normal şartlarda kırmızı kart görmesi gerekiyor.
Evet arkadaşlar, maçta kritik dakikalar, bir sakatlık mevcut. Bir sakatlık mevcut. Acil müdahale.
Sen şımarıklık yapıyorsun. yirmi altı yaşında adam olmuşsun.
Sen ilk defa sinirli gördün.
Kanka evet. Bilerek zaten beni iki üç hafta delirtiyor.
Böyle...
Boksçuluğuna güveniyor da biz de so sokak. Kusura bakma da yani.
Ya faul yapıyorum. Kusura bakma demek zorunda da değilim zaten.
Tamam ben de yaparım, ben de demem.
Şimdi kaleye baktı Ahmet Ergül, bir şut. Top direkte. Gülozan.
Mükemmel bir akşam üstünden herkese merhaba. on bir on iki halı saham var. Şimdi oraya geçeceğim. Takımlar geçenki yaptığımız takımla aynı, rövanş gibi olacak. Öncekini kazanmıştık ama bu maça daha toparlanmış şekilde geldiklerine eminim. Zorlayıcı bir maç olacak. Maça geçeceğim. Sahada görüşürüz.
Unutuldun ben de çoktan, kalan acısı da kalpte aksesuar sevebilir.
Hop! Selamünaleyküm. Şimdi yürüyemeyiz. Bunlar çok kuduruyorlar ya. Göreceğiz şimdi maçta gol. Kalecide de çok iyi oluyor. Sen on dakika kaldı. Şimdi bir ufaktan ısınalım. Kameramız burada bu arada. <laughs> İnşallah kameranın başına bir şey gelmez. Benim değil. Bu da rakip kaleci. beş atacağız ona. <laughs> Şimdi ısınmaya geçelim çünkü bacağım, dün bacak attım evet. <laughs> Öyle bir hata yaptım. Şu anda biraz çekiyor. Onu ısındırmam lazım. İnşallah sakatlanmam. Sodamı da içtim. Usta hoş geldiniz.
Az önce senin kanalını konuşuyorduk.
Oğlum kamera karşısında ilk defa konuşuyorum ha.
Öyle mi?
Yemin ederim.
Gerçekten mi? Bugün
Bana siyah gösterdi.
Vallahi ilk defa konuşuyorum.
bugün içerik var.
Selam da diyorum bir arkadaşın kamerası.
Abi buyurun, siz kimsiniz, kendinizi tanıtın. Bir de bu kamera var.
Oy bayağı iyi.
Oğlum adın ne? Hangi bölümdesin? <laughs> Abi boş ver kanalı, sen kendinden bahset ya.
İTÜ, İTÜ'de okuyoruz. Yeni inşaat.
Bu kadar.
Çirkin bölüm.
Tavsiye etmiyor musun abi?
Tavsiye etmiyorum.
Neden ya?
Yazma abi, yazma ya.
Ben mutluyum ya.
Yok abi yazma. Nereye mutlusun?
Maç başlıyor şimdi, kadroyu bir görelim. Çok kaliteli kadro. Abi ne haber?
Mahalle
Kamera var bugün.
Ne diyorsun?
Aynen öyle.
Adım Seyit. Sol bek pozisyonunda oynuyorum. Fark üç farklı biter gibi, biz kazanırız diye düşünüyorum.
Bir röportaj istiyorum ya.
Röportaj mı? Merhabalar. Ben Simar.
Rahat ol ya.
Forvet.
Oğlum staj başvurusu değil, yapma.
Forvet pozisyonundayım. İki fark.
İki. Bana kaç gol yazdık?
Kanka bana iki tane yaz.
Let's go. Hadi bakalım.
Abi selamlar. Kazanan takımın stoperi fark iki.
Hocam.
Ali Osman Karaduman, sol kanat. Kerem yedi numara. Ee, fark beklentim iki ya da üç farkla biter.
Hadi bakalım.
Kafa kafaya geçer maç.
Sigara sağlığa zararlıdır arkadaşlar.
Hüseyin Uyanık. Sağ kanat, orta saha, her tarafta oynarız.
Hadi bakalım. Abi sen bizi çözeceksin bugün ya.
Aynı takımda mıyız?
Evet, beraber değil miyiz?
Oo,
Abi isim, bölge, isim,
Oğlum ben
şey Abi sağ kanat ya da forvet bu seferlik oynamayı düşünüyorum.
pozisyon ve gol beklentin.
Takımlar güzel yani. Ben rekabetli maç olacağını düşünüyorum. Böyle ya ama iki üç fark olur gibi geliyor.
Sağ bek. Biz de rahatta kal.
Beşiktaş.
Halledeceğiz
Abi ben Mehmet Bıyık. Lozan'dan ağzımıza sıçmazsa biz bu maçı kazanırız. İki tane atarım.
Abi ben seni seni ben karşılayacağım çok zor.
atarım. Maçın kilit
İsim İsmet Yalçınkaya. Top toplayıcısıyım. Gol beklentim üç farkla.
Degaj var mı senin?
Takım kazanır.
Degaj gol var mı?
Degaj gol var.
<laughs> Bir yazdım sana. Neci'm gel buraya. Röportaj vakti.
Ne röportajı? İsim Necmettin Karasali. Bölge savunma klasik.
Sen rakipsin.
Rakibiz Maalesef Ayrı kaldık.
aynen. Korkutuyorsun beni. Beni korkutuyorsun usta.
Estağfurullah, estağfurullah. Fark çok olmaz. iki, iki farkla biz yeneriz.
Evet, evet. İki farklı.
Top gitti. Stoper. Gol yok, asist de yok. Sadece kayacağım. Sadece kayacağım.
<laughs> Tamam. Lan adamı kilitledin <laughs> içeriye. Adamı kilitledin. Adamı içeri kilitledin.
Oğlum kim var içeride?
Usta hemen hemen bir röportaj.
Kanka alır.
İsim Haşim, bölge orta saha. Garanti iki asist, iki farklı alırız.
Hadi bakalım, eyvallah. Şey, hop usta ne haber?
Ne haber kanka?
<laughs> İyidir, sen nasılsın? Bugün kayıttayız.
Video devam mı, selam?
Kaç gol attın?
Kanka dört tane.
Şaka yapıyorsun abi. Gerçekten korku salıyor ya. üç kupa ve dört gol.
Zaten kanka.
Emirhan vallahi iki tane tıklatsak yeter ya.
İki diyorsun.
Ha, iki tane.
Hadi bakalım. Fark kaç olur?
Bir.
Diyorsun.
Bir farklı yenelim.
Hadi bakalım.
Yelek golüyle.
Çok fena olur. Güzel olur.
Ha, güzel olur ya.
Aynen.
Bu, bu,
<laughs> Ahmet, pozisyon, gol beklentin.
Vallahi kaç maçları tutuyoruz. İnşallah bu sefer şeytanın bacağını kıracağız.
Hadi bakalım.
Evet, güveniyoruz kendimize.
Pozisyon neresi?
Sol açık.
Sol açık.
Evet.
Rakibiz bugün.
Bugün maalesef kardeşim gönüller gönüller bir arada.
Olsun olsun, gönüller gönüller bir olsun. Eyvallah eyvallah. Fark kaç olur?
Top nerede? Ne oluyor ya? Gittim arkadan aldım topu. Olur ya.
Ahmet, <laughs> Ahmet gel buraya Ahmet.
Hocam topunuza beyler.
Takımı güzel kurdun diyorlar.
Havası indi mi? İnşallah öyledir kanka.
Ucunda kaldı, havası indi kanka.
Bu maçta sırada kaç kişi var söyler. Bir on kişilik sıra var değil mi bu maça?
Vardı bayağı ya. Bayağı bir talep.
Yani kendimi seçilmiş kişi hissediyorum. Teşekkür ederim.
Ne demek ya?
Ya maça geldik, top yok. Şaka gibi ya. Bir şut çekelim ya. Ben neredeyim? Sağ mıyım ben? Aynen. Eyvallah.
Sürmen bir şut denemesi. İsmet Yalçınkaya. Ali Osman Karaduman.
İsmetler çok büyük. Oy!
Kaleci kalede devleşiyor. Mükemmel bir pozisyon. Tekrar Ali Osman Karaduman. İsmet Yalçınkaya. İlerliyor. Şimdi sol tarafta Simar Bayram Usta. Bir çalım. Mükemmel bir çalım Ahmet Bakay'a. Simar Bayram Usta.
Kaleyi gördü. İsmet.
Mükemmel gol. <laughs> Abi forma yok, çok mutluyum ya.
Forma golü atıldı şimdi. Yelekli takım yeleğini giymeye gidiyor. Kanka müthiş pozisyon oldu ama.
Abi golü kaydettim.
Güzel, çok güzel goldü.
Golü kaydettim.
Şimdi yelekli takım Emirhan Turuşkan'la birlikte santra vuruş yapacak. Emirhan Turuşkan başladı. Ali Osman uzun bir pas denemesi, Haşim Sürmen topu kontrol edemiyor. Şimdi
Abi yakın oynasana ya.
Yapıştırabiliyorsan yapıştır.
bir şut denemesi Emirhan Turuşkan kaleci.
Mükemmel çıkarttı.
Bravo kale.
Mükemmel bir şut, mükemmel bir kurtarış. Ya şimdi sol tarafta atak devam ediyor Haşim Sürmen. Haşim Sürmen, Ali Osman Karaduman'a.
Sağım boş, sağım boş, sağım boş.
Bir pas Hüseyin. Hüseyin'den Yusuf'a.
<laughs> Abi çok güzel oyun be.
Mükemmel bir paslaşma, müthiş bir gol.
Süper gol. Süper gol. Evet.
Yusuf'la Hüseyin'in mükemmel anlaşması ve uyumu sonrası yeleksiz takım golü tekrardan buluyor. dört yıldır İTÜ'de halısaha izliyorum, böyle paslaşma görmedim. Emirhan Turuşkan bir pas, Ahmet Ergül, tekrar Emirhan Turuşkan. İçeride gördü Gülozan Doğan. Gülozan Doğan kaleyi gördü, sol ayakla bir şut, top kornere gidiyor. Ahmet Bakay engelledi. Şimdi Emirhan Turuşkan bir şut, kalede, kaleci.
Simar Bayram Usta bir soluklanıyor.
Mar Bey'in maç sonrası kahvesi köpüklü olsun. Sağ tarafta Hüseyin. Hüseyin sağda Seyit'i gördü.
Ahmet bir çalım yedi. Ahmet, Ahmet izin vermiyor.
Ahmet Ergül engelliyor.
Adeta Bizans defansı yaptı.
Ahmet Ergül topu çok aşıyor. Ahmet Ergül gaza geldi spiker sonrası.
Ahmet Ergül biraz sinirlendi arkadaşlar.
Turuşkan şimdi. Emirhan Turuşkan topu aldı. Pas atacak arkadaş arıyor.
Eyvah.
Gülozan Doğan. İki Mersinli paslaşıyor. Rakip yarı sahada. Gülozan Doğan'dan kötü.
Yusuf Haşim'e bıraktı. Sağda Hüseyin ilerliyor. Hüseyin tekrar Hüseyin Karip.
Ay Allah'ım ne güzel gol ya.
Ve yeleksiz takım tekrar golü buluyor.
İsmet.
Skor iki sıfır. Ahmet Ergül bir gol sonra kudurmaya başlayabilir her an.
Spikerimiz Atakan kameralarda.
Yanlış bir pas. Hüseyin tekrar Yusuf Bağ hatasını telafi ediyor. Bir pas denemesi, Yusuf pası kesti.
Mükemmel bir
Tamam.
Yusuf.
Yusuf pası kesti Hüseyin. Gülozan Doğan ilerliyor. Gülozan Doğan.
Gülozan Doğan.
Gülozan Doğan sağ deniyor.
Gülozan Doğan bıraktı pasını. Ahmet'in önünde kaldı.
Hey!
Evet. Vur.
Ahmet Ergül. Ahmet Ergül vuramıyor.
Vur. Abi.
Necmettin Karasalih defansı yapıyor ve engelliyor.
Neco abi aldı. Hop. Bu çocuk Neymar olabilir mi?
Top Yusuf'ta kaldı. Yusuf.
Oy çok güzel bir pas.
Şimdi Seyit Garip'e. Seyit Garip. Oğlum bir dur, spiker benim. Sakin ol ya.
Abi şey.
Engel oluyorsun benim spikerliğime.
E, ha pardon.
Arkama alsana, arkama, arkama gel.
Küfür yok kardeşim.
Emirhan Turuşkan çok güzel bir orta.
Emirhan Ahmet Ergül pozisyonu harcıyor Ahmet Ergül ya Ahmet.
Ahmet Ergül. Nereye? Ahmet Ergül nereye atıyor?
Lan.
Çat.
Bir şut Gülozan'dan. Gol! Gol!
Ozan Doğan.
Gel gel. Of.
Yelekli takımın ilk, kendisinin de ilk golünü kaydetti.
Mavi takımın mavi takımın ilk golü.
Skor iki bir oluyor. Santra vuruşunu kullandı. Şimdi sol tarafta Seyit Garip. Seyit Garip. Şimdi Yusuf'a sağ tarafta.
Seyit Karip. Yusuf aktardı. Ahmet Ergül'le karşı karşıya.
Yusuf'tan Hüseyin'e. Hüseyin. Necmettin Karasalih mükemmel bir defans.
Ahmet'in önünde kaldı.
Ahmet Ergül.
Ahmet Ergül yine pozisyonu harcadı ya.
Necmettin Karasalih.
Yine pozisyonu harcadı.
Hüseyin bir karambol.
İsmet boşta kal.
Simar Bayram Usta tamamlıyor.
Simar Bayram Usta.
Yeleksiz takım üçüncü golünü kaydediyor.
Faul var mı ya?
Abi ben görmedim abi.
Gol iptal. Faul kararı çıkıyor. Şimdi...
Hızır Akın Arıkök girdi ortaya.
Oğlum sen misin spiker ben miyim? Bak bir karar verelim bunda bak.
Sensin sensin.
Bunda bir kararlaşalım abi. Yapmak istiyorsan susacağım.
Sensin abi, abi sensin. Yok abi eyvallah. Ben arada bir giriyorum, heyecanlanıyorum.
Tamam sakin ol.
Sollusun, sağdayım.
Ahmet Ergül. Ahmet Ergül.
Gül Ozan Doğan.
Gülozan'la. Gülozan tutar mı o topu? Gülozan tut, tuttu son anda.
Tuttu Gülozan.
Gülozan bir çalım denemesi.
Yusuf'u geçemiyor.
Yusuf aldı topu. Ahmet Ergül ayak koyuyor. Ahmet Ergül yolu.
Şimdi Yusuf taçı kullanacak. Yusuf kullandı. Haşim Sür Seyit Karip sol tarafta. Ali Osman Karaduman'a koş dedi. Şimdi sol tarafta Ali Osman Karaduman. İçeri denedi. Mehmet Bıyık engelliyor. Tekrar bir karambol Ali Osman Karaduman. Ha!
Sen de.
Şimdi kalede İsmet Yalçınkaya out, out atışını kullanacak. Emirhan Turuşkan. Emirhan Turuşkan solda Ergül'ü gördü.
Mükemmel bir müdahale.
Atak şansı. Atak şansı.
Müdahale.
Simar Bayram Usta topu tutamıyor. Tekrar Seyit Karip içeride gördü. Kaleci
Ay çok güzel.
Bir atak.
Simar Bayram Simar Bayram Usta Simar devleşiyor.
Simar Bayram Usta bomboş. Vuramıyor, çok kötü. İsmet ikinci müdahale. İsmet ikinci müdahale.
İsmet Yalçınkaya.
İsmet.
İsmet Yalçınkaya.
Maçın adamı diyebiliriz. Haşim Sürmen.
Çok heyecanlı.
Haşim Sürmen, Gülozan, Gülozan bıraktı.
Gülozan Doğan tekrar topu aldı. Gülozan Doğan.
Gülozan kaleyi gördü.
Bak.
Gülozan, Gülozan şut çekiyor. Uzak bir deneme, kaleci dışarıda kaldı. Olmaz. Olmaz böyle bir şey. Kim bu? Bunun adı ne?
Tekrar Seyit Karip. Ortalandı. Yusuf Bağdemirci mi Simar Bayram Usta mı? Simar Bayram Usta kontrol etti. Yusuf'a döndü Simar Bayram Usta. Döndü Simar Bayram Usta. Yusuf Ahmet Ergül'ü çalmadı.
Ahmet Ergül çok kötü pazara gitti.
Bir orta. Hüseyin vurabilecek mi? Vuramıyor. Top out'a gidiyor.
Yusuf adeta Ahmet Ergül'ü parçaladı. Yedi bitirdi.
Bana gerek yok ya. Çok iyiler.
Hüseyin. Şimdi Seyit Karip önünde buldu topu, değerlendirebilecek mi? Yusuf Bağdemirci'den mükemmel bir defans.
Bu nasıl stoper oğlum?
Şimdi sağ tarafta Seyit Karip korner atışını kullanacak. Sol ayakla Seyit Karip.
Ah be. Atar be.
Emirhan Turuşkan fakat kaleci. Şimdi Hüseyin rakip yarı sahada ilerliyor. Kontra atak şansı, Hüseyin kaleye baktı. Şimdi Seyit Karip, etkisiz bir şut Seyit Karip'ten.
Çok kötü İsmet Yalçınkaya için bebek topu.
İsmet Yalçın, Ahmet Ergül kaleyi gördü. Ahmet Ergül ortaladı.
Pardon. Gol atıyordum ya.
Ergül ortaladı. Ters bir kafa. Top kaleye yaladı.
Oo, son anda, son anda.
Yusuf'tan ters bir kafa.
Az daha kaleye gidiyordu, pardon.
Yusuf!
Yusuf ortaladı.
Bir orta.
Seyit Karip bir
Oo.
Ah be.
out'a gidiyor. Seyit Karip Yusuf anlaşmasını izlediğimiz bu mükemmel bir pozisyonda Seyit Karip topu out'a gönderiyor.
Abi niye iki spiker var? Abi var ya, iki spiker kafa s**tiniz ha.
Yusuf biraz sinirli.
Oğlum bu adam çok heyecanlandı.
<laughs> Yusuf biraz sinirli arkadaşlar.
Oğlum spiker beni <laughs> oluyor, çok heyecanlı oldu. Tamam sen yap hadi.
Eyvallah. Kim bunun adını bilmiyorum ki ben.
Sen yap sen yap. Seyit.
Kim o? Bayram Usta. Kim bu lan?
Sağ tarafta Ahmet Ergül. Şimdi sağ tarafta tekrar Gülozan Doğan. Yelekli takım hücuma çıkıyor hızlı bir şekilde. Gülozan Doğan
Gülozan'dan bir vuruyor şut. Son anda kaleci Panter kesiliyor ya. Bu nasıl bir kaleci?
kaleci çıkartıyor.
Abi buraya gelse biri uzun. Kimse de uzun değil ki.
Yapacak bir şey yok abi. Yapamıyor Neco, adeta tank kesildi. Level C beş tank var.
Yusuf tekrar topu aldı.
Yusuf. Bu çocuk bu.
Yusuf'tan Yusuf tekrar topu aldı. Yusuf kendi
Çocuk bu çocuk genç yetenek koştu. Haşim geçemiyor. Tekrar deneyecek. Ahmet Ergül'le ikili mücadele. Düelloya girdiler. Ahmet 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 kesiyor. Haşim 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 oynayamadı.
Kötü kaybettik ya.
Mehmet Mehmet bakıyor kaleye, vurdu, gol oldu. Vurdu, gol oldu.
Çok estetik bir gol Mehmet Bıyık'tan geliyor yelekli takımda. Vazgeçti. Sağda Yusuf. Yusuf şimdi ilerliyor. Hızlı bir şekilde kaleyi gördü.
Ah be.
Kaleyi gördü, bir şut denemesi.
Yusuf'tan bir şut. Son anda İsmet. İsmet İsmet'ten bir out. İsmet'ten Haşim müdahale. Yusuf girdi. Yusuf Yusuf koşuyor, olmadı. Ahmet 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 topu önünde buldu. Ahmet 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 vuruyor.
Oy.
Ahmet vuruyor. Çok güzel bir plase ama ve lakin L ikiye basmayı unuttu.
Ahmet Ergül'den mükemmel bir plase fakat top aldı.
Of be Ahmet'im ne güzeldi be.
Pardon Memo.
Takmıyor beni reis ya.
Maç çok heyecanlı fakat oyuncuların performansları düşük olduğunu düşünüyorum.
Fakat şunu da söylemek gerekiyor. Yeleksiz takım çok iyi başlasa dahi şu anda işler tersine dönmüş olabilir.
Mükemmel yorum hocam. Şun diyor.
Gülozan koştu.
Gülozan Doğan. Gülozan Doğan ilerliyor.
Gülozan'dan mükemmel bir çalım. Yusuf.
Ah.
Duruyor.
Ahmet Ergül'e acil müdahaleye gidiyoruz arkadaşlar. Maçta kritik dakikalar. Maçta önemli anlar. Sayın seyirciler, Ahmet Ergül üzgün, takım başkanı üzgün.
Ahmet Ergül oyunun devam etmesini istiyor.
Videoyu beğenelim, Ahmet Ergül'e destek olalım arkadaşlar.
Ahmet Ergül gözlüğünü tamir etmeye çalışıyor.
Çok üzücü bir an şu an. Kanal sahibimizden yorumlar alalım maç hakkında.
Maçın heyecanlı dakikaları.
Ne diyorsun, hiçbir şey anlamadım, çok yorgunum şu an.
Kan- kanalın sahibinden yorumlar alalım maç
Abi
Güzel yorumlar
hakkında.
çok güzel maç, güzel gidiyor daha. yirmi dakika var.
Oynayın oynayın ya.
Esnemedi değil mi?
Oynayın.
Ver yapayım oğlum, sen görmüyorsun ki.
<laughs> Yorumlar patlatıyor ya. Şu an seni etiketleyeceğim aşağı. <laughs>
Haydi koçum, sen yaparsın Ahmet. Devam. Ahmet Ergül'e motivasyonu patlattık. Koştu. R bire basılı tutuyor şu an Mehmet.
Mehmet Bıyık kaleyi gördü.
Çekti.
Emirhan'a
Öne öne öne.
Plase, vur plase. L V iki.
Mehmet Bıyık.
Uy! Ahmet Ergül.
Ahmet Ergül. Ahmet Ergül karamboldeki topu tamamlıyor ve gol oluyor.
Ahmet hak etti bu golü ya. Ya bana yazar ya.
İsmet Yalçınkaya karşılıyor. Karambolde Haşim Sürmen. Tekrar Ali Osman Karaduman. Necmettin Karasalih engeldi. Ata
Ay ya çok kötü.
Abi kaleye çakacaktım. Niye bırakmıyorsun?
Evet ya.
Kaleye gidecekti kaleye.
Niye bırakmadım, özür dilerim.
Harika bir pas Haşim'e.
Haşim Sürmen.
Mükemmel bir pas. Haşim'den mükemmel şık hareketler.
Haşim Sürmen şimdi Haşim Sürmen çirkefleşiyor.
Haşim. Haşim kaptırdı. Oo, fol. Fol var.
Ver şu topu.
Sakin.
Belanı.
Çok.
Haşim Sürmen çirkefleşiyor.
Fol var.
Bir faul yapıldı.
Çok.
Normal şartlarda kırmızı kart görmesi gerekiyor kendisinin Haşim Sürmen'in.
Abi Ozan ilk defa böyle görüyorum.
Şimdi Gülozan Doğan topun başında.
Baraj kuruldu.
Kaleye dök dikti gözü. Kaleye vuracak. Gülozan Doğan nereye atıyorsun Gülozan?
Anda.
Nereye atıyorsun?
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atın, beğenin, paylaşın. Instagram'da, YouTube'da, orada burada.
Sol Hızır Akın Arıkök alanını terk ediyor ve hücuma çıkıyor Hızır Akın Arıkök. İçeride Seyit Garip ve gol! Seyit Garip golü kaydediyor.
Uf, çok kötü vurdu ya.
Evet arkadaşlar maçta kritik dakikalar, bir sakatlık mevcut. Bir sakatlık mevcut. Evet, acil müdahale.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Her beğeni Akın için bir sakatlık bandajı. Mutlaka sakat arkadaşlar, üzücü bir...
Sakatlandık abi, çek yarayı.
Abi oynar dediğim adama bakar mısın?
Evet, hazır yeri gelmişken Gaziantep'ten kök fıstıklarının reklamını da yapalım. Hızır Akın Arıkök kök fıstıkları siparişlerinizi bekliyor.
Kargo bedava şimdilik.
Oynayayım yerine.
Videoya like atan bir kişiye bir kilo fıstık hediyeymiş arkadaşlar.
O eşofman sayılmaz ama oynarız yani.
<laughs> Arkadaşlar.
Ben inşaat mühendisi üçüncü sınıf öğrencisi.
Evet arkadaşlar, her dakika maç mı sunacağız yani, biraz da muhabbet edelim.
Biraz da özel hayat.
Tabii abi, biraz da özel hayat. Şöyle. Yusuf burayı koy ha.
Kapak fotoğrafı.
Burayı koy Yusuf. O kadar spikerlik yaptık abi.
Bravo kale. Süpersin. Yorumlarınızı alalım İsmet.
otuz tane şut geldi, yoruldum, topa vuramıyorum. Mecalim yok bak, orta sahaya yetiştiremiyorum topu.
Usta üçü bekliyorum senden. iki attın.
Abi İsmet iyi oynamaya başladı ya.
İsmet beş altı kurtarış yaptı. Usta iyi misin?
Bu salağa ya.
Allah modunu düşürdü ama çok yerinde yaptı ama.
Bilerek yapıyor kanka. Vallahi bilerek yapıyor. Kanka yerinde yaptı da FIFA mı oynuyoruz?
Kart tıktı. Tıktı ama evet yakışmadı. Sen ilk defa sinirli gördün ya.
Kanka evet, bilerek zaten beni iki üç hafta delirtiyor. İ- İlla şey istiyor, ringe çıkalım.
Böyle bir...
Boksçuluğuna güveniyor da biz de so- sokakçı. Ya.
Ben kendi hatamda faul yaparak
Kaç dedik ya, hemen kurulma. Alakası var.
gereksiz abartıyor mu?
Kardeşim boş yapıyorsun.
Şımarıyor su, su, beyler,
Sen şımarıklık yapıyorsun. yirmi altı yaşında adam olmuşsun. Onu da ben öğretmiyorum sana.
Oğlum ben sana ayar oldum,
Mükemmel.
Tamam kardeşim, tamam hadi oyna.
faul yaptım gol atma diye. Allah Allah. Kusura bakma dedik yani.
Abi kusura bakma da yani.
Ya faul yapıyorum, kusura bakma demek zorunda da değilim zaten.
Tamam, o da sustu. O da, o da şakayı vurdu
Tamam ben de yaparım,
Kırmızı kart
tamam.
ben de demem.
Tamam.
Ona göre yani dikkat et.
Ceza sahası dışında durdurdum.
Son adam mı? Bence değil ya.
Golü saydık değil mi ya?
Sarı ya. Kırmızı abartı olur.
Golü saydık ya.
Bence de sarı. Ama oğlum onu da yeseydik sırf benim yüzümden yiyeceğimiz üçüncü gol olacaktı.
Bu ara.
Sadık Ahmet Zamkı.
Sadık abi oyuna giriyor arkadaşlar son anda.
Zorunlu oyuncu değişikliği geldi.
Kim geliyor?
Hadi hadi gel. Dön dön maça dön hadi.
üç sene önceki bütün halı sahaların organizatörüdür. Oynamaz oynatırdı. Öyle büyük bir adam kendisi.
Bebeğim.
Mehmet Bıyık. Me- Mehmet'ten Ahmet Ergül'e. Ahmet Ergül önünde bulabilirsin. Sadık Ahmet Zamkı topu kesiyor.
Değdin ona. Bravo be.
Sonradan oyuna giren Sadık Ahmet Zamkı Ahmet Ergül'ün önünden topu kesiyor ve topu kornere atıyor. Necmettin Karasali taç atışını kullandı. Şimdi Mehmet Bıyık. Necmettin Karasali mükemmel.
Mükemmel bir pas Gülozan Doğan'a. Sadık Ahmet Zamkı tekrar kesiyor topu.
Yerinde oyuncu değişikliği ya.
Hüseyin tekrar topu aldı. Hüseyin. Ali Osman Karaduman sağ.
Ali Osman vuruyor. Top dışarı gidiyor.
Atarsın kanka bunları. Reis bu kameraya görünce heyecan yaptı ya.
Gülozan. Şimdi Emirhan Turuşkan. Emirhan pas denemesi olmuyor.
Yusuf'tan harika bir defans.
Topa Haşim Sürmen.
Bayram Usta.
Simar Bayram Usta Hüseyin paslaşması. Hüseyin ilerliyor. Hüseyin ilerliyor. Bir şut denemesi top altta. Şimdi Ahmet, Sadık Ahmet Zamkı topu uzaklaştırıyor şimdi. Top taşta.
Lan niye vuruyorsun oğlum?
Spiker çok gereksiz bir hareket yapıyor ve topu ters tarafa atıyor.
Gerek yoktu ben anda.
Yak bütün fotoğrafları.
Şimdi Hüseyin atağa çıkıyor. Hüseyin. Hüseyin Simar Bayram Usta.
Ah!
Bir şut denemesi topa ota gidiyor. Haşim Sürmen'den bir şut, takla atıyor Haşim Sürmen. Neden takla atıyor anlamıyorum. Spiker de Kastamonulu bu arada. Söylemeden geçmeyelim. Seyit Karibi geçti. Gülozan Doğan sağ tarafta ilerliyor. Gülozan. Gülozan Doğan geçti. Kaleye bakıyor Gülozan. Terste Ahmet.
Ah!
Terste Ahmet Ergül pas istiyor. Gülozan Doğan kayarak müdahale. Ahmet Ergül şimdi kaleye baktı. Ahmet Ergül bir şut. Top direkte. Gülozan Doğan tamamlıyor ve gol.
Ya ya.
Gülozan Doğan topu tamamlıyor. Yelekli takım son saniye golü buluyor ve maç bitiyor. Maça sonradan girip güzel performans gö- gösteren Sadık Ahmet Zamkı. Organizasyonun sahiplerinden birisi Yusuf Bilal.
Bir on top kaybım var ya.
Kendisi çok hızlı bir oyuncu. Son saniyede gelen golle yelekli takım maçı kazanıyor.
Mert Günok'um be. Çok iyiydi.
Kankam elinize ayağınıza sağlık.
Abi kaç top kurtardın?
Saymadım kanka da otuz tane şut geldi kaleye ya. Futsalda bu kadar şut gelmiyor kaleye, yemin ederim.
Yelekli takımın kalecisi İsmet Yalçınkaya etkili kurtarışlarıyla maça damgasını vuran isimlerden birisi.
Herkesi tebrik ediyorum.
Necmettin Karasali yelekli takımda çok iyi defans yapıyor. Simar Bayram Usta gol kaydetti kendisi.
Talihsiz, talihsiz bir maç. Hayırlısı olsun.
Kendisi gol kaydetti. Simar Bayram Usta. Ve ben Atakan Türkoğlu spikerliğinizi yaptığım bu maçta son buluyor. Kamerayı sahibine Yusuf Bilal'e tekrardan teslim edeceğim şimdi. Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın kanalımıza. Ahmet Ergül tekrar her halı saha maçında olduğu gibi tekrar sinirleniyor. Seyit Karip etkili performans gösterdi bu maçta Seyit Karip.
Abi iki gol attım. Daha yapacağım bir şey yok. Benden bu kadar yani.
Abi kameranın sahibi nerede ya? <laughs> Gelsin kurtarsın beni şu dertten ya.
Ve kamerayı sahibine teslim ediyorum.
Abi biz biraz şansa bala yendik.
Tabii ki de izleyeceksin. Adı ne? Yusuf Gönenli direkt. Birazdan gösteririm sana. Gelecek zaten. Bravo. <laughs> Dur Ahmet bir penaltı atacakmış. Gelsin hadi. Oy! Asıyor. <laughs> Asıyor hadi. <laughs> Kendine puan ver. on üzerinden.
Kendim Sofa Score'da ben kırmızı alırdım. Ve arkadaşlara doğru düzgün yapamadım.
Senin en az altı, altı, altın var.
Olsun.
Kanka ben onda altı oynadım, çok pas hatası yaptım.
Yine de
Onda altı değil, sekiz
sekiz dokuz abi, senin tüm müdahaleler sendendi zaten.
Müdahaleler güzeldi de pas hatası olunca.
Teşekkür ederim çok.
on üzerinden dört veririm.
Üstüne attın hepsini.
Eski, Eski ayakkabı olmuş olsa dördünü de yapıştırırdım. Ayakkabı yüksek geliyor biraz. Ayarlayamadım.
Evet, bahaneler başladı arkadaşlar.
Ayarlayamadım, ayarlayamadım. Ben beceremedim.
Mükemmel oyuncu değişikliği ya. Çok iyiydi.
Ozan pas atsa yedi olurdum. beş veriyorum. Bir tane golüm aldım.
Eyvallah.
yedi ya, ortalama bir maç.
Abi senin en az bir sekiz buçuğun var ya.
Abi olabilir.
<laughs> Olabilir. Kaç verirsin?
Yabancı kaleci istiyorum ben bundan sonra.
<laughs> Ka- kaç kaç verirsin?
sekiz yeter abi.
sekiz çok iyi evet. Bence de tam yerinde.
on üzerinden beş.
on üzerinden Senin bak o pas hataların olmasa en az dokuzun vardı.
çok kötü vurdum. Kanka topa vuracak mecalim kalmadı.
Kanka sen niye uzak oynuyorsun o zaman?
Kanka çünkü yakında da kimse yok. Takım hiçbir yerde. Yanlış mı saydık?
Puan veriyorum kendime.
beş kanka.
Nasıl beş oğlum? Golü yok mu senin?
Var, bir tane var da.
Tamam. Gole artı bir ekle.
Artı bir altı olsun.
Altıdan fazlasını da. Neyse. Ayağına sağlık, eyvallah.
yüz maç olsaydı doksan dokuzunu kaybederdik, birini kazandık. Yemin ediyorum öyle bir maçtı.
Ozan hala sinirli ya.
Abi vallahi delirttim.
Günü özetleyen bir cümle istiyorum senden.
Abi dediğim gibi biraz şansa bala yendiğimiz bir maç. İsmet olmasa alamayacağımız bir maçtı yani.
Son, son golü benden yedik ya. O tatsız oldu. Abi sodalar geldi. Ben karadut istedim sanki.
Var mı başka?
Haşim bu masayı hak etmiyor, gelmeyecek. Nasıl öyle demek kanka? Hak etmedim abi.
Vicdan yaptım.
Haşim bir daha gelmez büyük ihtimalle Barça'ya. Ahmet, Haşim'i de alma.
Haşim öyle abi. Aforoz edilmişti. Geri kabul gördü ama artık hareketleri...
Ya bence dördüncü sarı karttan bir ay falan oynamasın. Gökhan'la İlke'den özür diliyorum. Yer bulamadım size. Kontenjan bulamadım.
Sanatcan bütün topları Yusuf arkadan bindiriyor zaten.
O Yusuf benim arkadaşlar. on top kaybım var ama bu bu iltifatlar beni mutlu etti ya.
Ne maç ama. Çok eğlendim. Buradan bu arada aparatlar için Furkan'a, kamera için de Kaan'a çok teşekkür ederim. Kadroya dahil olduğum için de Ahmet'e çok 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 teşekkür ederim. <laughs> Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.